Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Stratejist Cüneyt Paksoy ile beraberiz. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar sevgili Beste. Selamlar.
Cüneyt Hocam, hemen global piyasalarla aslında başlamak istiyorum. Çünkü global piyasalarda aslında bir düşüş eğilimi görüyoruz. Bunda güçlenen resesyon endişesi de var aslında. Küresel piyasalar, global piyasalar neden düşüyor?
Şimdi sevgili Beste, yani aslında aylardır söylediğimiz bir sorun veya bir konu var. O da yüksek enflasyon bir sonuç olarak ortaya çıktı. Ama an itibariyle bazı şeylerin de sebebi olmaya başladı. Yani bu çok önemli. Çünkü işte dünya 2020-22 arası pandemi gördü. Onun etkilerini yakından hissetti. Ekonomilerde daralmalar oluştu. Tedarik zinciri bozuldu. Emtia fiyatları bu sebeple ekstrem yükselişler yaşadı. Petrol ve diğer ona bağlı enerji maliyetleri aslında önce bir aşağı gelmişti. Arz talep dengesi sebebiyle, problemi sebebiyle, ama sonradan toparlanmalar, işte pandemi kademe kademe arkada bırakış bir umuttu. Tünelin ucundaki ışık görülmeye başlamıştı. Fakat sonrasında önce işte Rusya-Ukrayna savaşı çok ciddi bir bilinmeyen ama gelip bütün piyasaları etkileyen bir haber olarak öne çıktı. Hala da devam ediyor biliyorsunuz savaş. Onun etkileri de devam ediyor. Diliyoruz en kısa sürede zaten insani bir dram tarafı ayrı ama ekonomiyi etkilemesi, global ekonomiyi etkilemesinden başlı başına bir faktör. Hatta genişleme riski hep taşıyor. Onun da altını çizelim. Bir de pandemi bitmişti ama Çin'de yeniden alevlendi ve Çin'in kapanması, o sıfır vaka politikası sebebiyle Çin'in karantina önlemleri dünyayı baskılamaya devam etti. Emtia fiyatlarını başta olmak üzere ve bu süreç hala devam ediyor. Ve bütün bunların, hatta 2008 krizine dönelim. Oradan bu yana yapılan parasal genişlemeler, 4 majör Merkez Bankası'nın yaptığı parasal genişleme miktarı doğal olarak bir enflasyonist ortamı getirecekti. Ekonomilerdeki bu üretici tüketici arasındaki dengesizlikler, ihracat ithalat problemlerinin aşılamaması, tedarik zincirinin aşılamaması bunu daha da getirdi ve sonuç olarak ortaya çıkan enflasyon an itibariyle bazı şeylerin sebebi olmaya başladı. Şimdi bunun için de tabii merkez bankaları aksiyon almak durumunda. FED Mart ayında başladı, söylemden eyleme geçti. Mayıs ayında 50 baz puanla geldi, Mart'ta 25'te gelmişti. Haziran'da da 75 baz puanla son yılların en yüksek faiz artışını gerçekleştirdi Fed adına. Yani uzun yıllardır tek toplantıda 75 baz puanlık bir faiz artışı görmemiştik zaten. Ve uzun yıllar sonra böyle bir faiz artışı önemliydi. Şimdi artık Temmuz ayı çok daha önemli hale geldi. Çünkü artık Avrupa Merkez Bankası da söylemden eyleme geçecek. Kuvvetle muhtemel. Şimdi 25 baz puanla mı, 50 baz puanla mı, yani bir anda mı nötr tarafa geçecekler ve kademeli bir şekilde ilerleyecekler. Yoksa dengeli bir şekilde mi ilerleyecekler? O tartışmayı açık henüz. Son sözü Avrupa Merkez Bankası söyleyecek ama neticede iki tane önemli büyük Merkez Bankası sıkılaşma tarafında ve şahin tarafta. Geri kalan tarafta da Japonya Merkez Bankası ve Çin Merkez Bankası şimdilik genişlemeci tarafta. Kendi ekonomilerin gereği olarak özellikle Çin çift haneli büyümeden, alıştığı o büyümeden %5'ler ve altına doğru evrilince ekonomisi genişlemeci tarafta kalıyor. Çok da ciddi problemleri var. Özellikle gayrimenkul sektörü başta olmak üzere birçok sektöre sirayet eden kredi problemi vesaire. Onun için Çin onları dengelemek adına ciddi rezervleri de var. Tahammül sınırları oldukça geniş Çin'in. Ciddi bir şekilde stoklama yapıyordu uzun bir süredir. Onun için hani karantina önlemlerinin arkasından Çin ekonomisinde iyileşme gecikirse Çin genişlemeci tarafta kalmaya devam eder enflasyona rağmen. Japonya'da da enflasyon zaten kendi ölçeklerinde yüksek sayılsa da dünya geneline baktığımızda bir miktar onların manevra alanı var. Orada tabii parametre hep geçen haftalarda söyledik. Dolar yen paritesi. İşte arada ekranıma döneceğim. Tekrar kusuruma bakma. 136'ların üzerini falan gördü. 136.50'ler, 136.70'ler, an itibariyle 135.50'lerde. 135 üzerinde kaldıkça 140 veya 150'lere gitmesi de problem. Şimdi çok risk başlığı açıldı sayfada ve resesyon da merkez bankalarının sıkılaşmasına bağlı. Yüksek enflasyonun tüketici eğilimlerinde global ölçekte getireceği sonuçlara bağlı masaya gelmiş durumda. Ne kadar oluşacak? Tabii buna karşı birçok görüş var. Hatta daha da ileriye gidip daha önce yayınlarda belirttiğimiz gibi stagflasyon söylemleri de masaya geliyor. Onun için bu süreci biz verilerle ve sürecin gelişimiyle izleyeceğiz ama Temmuz ayı gerçekten çok çok önemli bir ay halinde önümüze çıkıyor. Her zamankinden sıcak bir Temmuz ayı bizi bekliyor olacak. Çünkü dolar endeksi 105'lerde, sınırda. En önemli parametre, en baskın major grafik, bütün grafikleri etkiliyor. ABD tahvil faizlerinde an itibariyle bir miktar gevşeme var ama 3.50'leri gördükten sonra ABD tahvil 10 yıllıklarının özellikle 3.50'leri FED toplantısından sonra geçme riski masada. Avrupa tahvillerinde büyük bir hareket vardı. İtalya'yı konuşuyorduk seninle, 4.20'ye gelmişti. Ondan sonra Avrupa Merkez Bankası olağanüstü toplanmıştı. Alınan önlemler şimdilik dengeledi ama şahinleşmeye başladıktan sonra Avrupa Merkez Bankası ECB neler olacak izleyip göreceğiz. Özetle hani bir tarafta enflasyon, bir tarafta resesyon. Tam arasında büyümeyle enflasyon arasında denge sağlamak zorunda olan merkez bankaları. Ama bir yandan devam eden savaş, bir yandan pandemi etkisi, jeopolitik riskler, ABD Çin gerginliği, ABD-Rusya gerginliği, Orta Doğu'daki gelişmeler. Yani dünyanın ajandasında çok not var. Bütün bunların nereye evrileceğini gösterecek önemli bir benchmarktı Haziran ayı ama Haziran ayı devretti Temmuz ayına. Hatta ben net olarak şunu söyleyeyim, ez cümle. Temmuz, Ağustos, Eylül. Hatta Ekim'e kadarki süreç sadece 2022'nin tamamı için değil, 2023'ün ilk çeyrek ve ikinci çeyreği için de önemli bir dönem olacak. Bakalım enflasyon kalıcı mı değil mi onu anlamak adına. Resesyon geliyor mu gelmiyor mu? Yaz aylarının getireceği hani o bereket etkileyecek mi ekonomileri pozitif yönde? Onu anlamak adına oldukça önemli bir sürece giriyoruz global tarafta. Bunu net olarak altını çizelim. Dolar endeksi geçecek mi 105'leri? ABD 10 yıllıklar geçecek mi 3.50'leri? Borsalarda kan kaybı devam edecek mi? Çünkü S&P 500 endeksi 50 aylık ortalama civarına geldi. Bu da çok önemli bir not. Oralardan dönmeli. Buralar dip olarak kalmalı. 3500, 3700'ler. Buralar kırılıyorsa ABD borsaları önderliğinde global ölçekte borsalara yeni bir satış dalgası gelir. Bu da problemi arttırabilir. Çok başlığı takip edeceğiz. Biz de her hafta olduğu gibi bunları önümüzdeki dönemde de yorumlamaya devam edeceğiz sevgili.
Teşekkür ederim Cüneyt Hocam. Şimdi az evvel siz de bahsettiniz aslında Amerika 10 yıllık tahvil faizi de dün açıklandı ve aslında sert bir düşüş yaşadı. %3'ün altına indi. Ve bundan sonra da aslında dolar endeksinde de gördüğümüz rakamlar 105 seviyesinin üzerine çıktı dolar endeksi. Dolar TL'ye baktığım zaman 16.70'lerde. Dolarda yön ne olur bundan sonra?
Şimdi tabii bu soruya cevap vermek için birçok şeyi de beraber yorumlamak gerekiyor sevgili Beste. Yani işin dolar endeksi tarafından baktığımızda ilk bölümde de anlatmaya çalıştığım gibi 105 aşabilecek bir dolar endeksi bütün para birimlerini baskılar. Yani net olarak Euro dolar paritesinin 1.03'lerde şimdilik direndiğini görüyoruz. Ama 1.06'lar 1.08'lere ulaşacak, hatta oraları geçecek kuvveti bulamıyor.
ECB'nin şahinleşmeye hazırlanmasına rağmen. Çünkü dolar endeksi daha baskın an itibariyle. Daha şahin bir FED var çünkü. ABD oyuncularda geri çekilme tamamıyla güvenli liman etkisi ve FED ve ECB toplantısı öncesi piyasa kendini konsolide ediyor. Pozisyon gereği bir pozisyon süreci takip ediyoruz. Yani bunlar teknik süreçler. Yani aşağı yönlü bir FED yukarı giderken ABD tahvillerinin aşağı kalıcı gitmesi mümkün değil. Ama bunlar tabii önemli. Ama şu çok önemli. Dolar endeksinin 105'i geçmeden FED sonrası Temmuz ayında 100-105 bandı içinde kalabilmesi en azından fiyatlanmış bölge olarak kabul edileceğinden önemli olur. Orada bir mola verirsek 100-105 bandı geniş bir bant ama hani daha önce 100-103 de o bandımız. Şimdi 100-105'e genişlettik. Biz değil, teknik böyle gösteriyor. Temel hikaye böyle. O bant geçilmezse fiyatlanmış bölge olarak kabul ederiz. Herkes kendi hikayesine göre ayrışmaya devam eder. Pozitif veya negatif. Ama en azından genel anlamda bir fiyatlanma efekti. Fakat 105 geçilecek olursa işte o zaman problemli bölge. 106'lar, 108'ler hatta 111'lere kadar uzun vadeli bir hedef var masada. İşte bu hedeflerin görülme riskine karşı temkinli olmakta fayda var. Dolar endeksini yorumlarken ve bakarken. Çünkü an itibariyle euro dolar paritesi hala 1.06'ların altında 1.04'ler civarında. Hatta son dönem gelişenlere biraz daha etki etti. Kendi para birimimizde korele edilen Güney Afrika randı tekrar 16.50'ler civarında. Brezilya reali tekrar 5'in üzerinde 5.25, 5.50 bandına geldi. Yani genel bir baskı var zaten dolara bağlı olarak. İşte dolar TL'de bir kere bu baskıyı zaten hissediyor üzerinde. Ama son dönem alınan önlemlerin bir miktar etkisini gördük. Geçen haftalarda söylüyorduk 17.50 geçilmemeli. 17-17.50 bandı içindeki hareketler önemli. Çünkü 17.50 geçilirse daha önce gördüğü 18.40, 18.50'lere geçme, hatta oraya geçme potansiyeli oluşabilir. Dikkatli olalım diyorduk. Nitekim BDDK'nın aldığı kararlar, makro ihtiyati tedbirler kapsamında ardışık kararlar. Henüz o kararlar tabii alışılmaya ve anlamlanmaya çalışılıyor. BDDK devamlı açıklamalarla piyasanın bu süreci net olarak anlamasını sağlamaya gayret ediyor. İleride bunun etkilerini daha net görebileceğiz. Ama dün Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık kararı vardı. Özellikle döviz tarafında zorunlu karşılıklara bir artış geldi ödenen komisyon noktasında. TL'ye dönenlerin komisyonları azaltıldı, hatta sıfırlandı. Yani geniş bir ifadesi var Merkez Bankası'nın. Yani Diğer adımlarla, yani Hazine Maliye Bakanlığı, BDDK ve Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık dahil adımlarıyla belli bir denge sağlanmaya çalışılıyor. Bu tabii ki önemli ama önümüzdeki dönem açısından bir şeyin altını çok net çizmek gerekecek. Hani sermaye piyasasında serbest piyasa hareketleri noktasında kaldığımızı daha önce de olduğu gibi ve buna bağlı olarak alınacak adımların ve atılacak adımların, alınacak önlemlerin bu anlamda anlaşılması ve bu şekilde yorumlanması oldukça önemli olmaya devam ediyor. Yani Türkiye bugüne kadar serbest piyasa koşullarından ve sermaye hareketlerinin serbestliğinden vazgeçmedi. Bundan sonra da vazgeçmeyeceğinin beyanı her zaman önemli olacak. Onu da net olarak söyleyelim. Burada tabii enflasyon da önemli olacak. Enflasyon İstanbul Ticaret Odası'na açıkladı. İstanbul enflasyonu biraz %90'ların üzerinde %100'lere yakın geldi. Şimdi gözler tabii doğal olarak kendi reel enflasyonumuzda olacak. Tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu. Yükseliş devam edecek mi ki etmesi muhtemel. Yoksa tepeyi görüyoruz, aşağı mı iniyoruz? Ama tabii global enflasyon da önemli. Orada Merkez Bankası toplantısı diğer Merkez Bankaları toplantısı kadar önemli olacak Temmuz ayında da. Bir yandan işte NATO görüşmelerini izledik. Orada İsveç ve Finlandiya ile yapılan mutabakat sonrası ABD-Türkiye ilişkileri takip ediliyor. İşte F-16 noktasında Biden açıklamaları. Tabii biz orada şuna bakıyoruz. Sadece F-16'nın gerçekleşmesine değil, yaptırımların artık tamamıyla bir tehdit olarak kaldırılması ve sermaye hareketlerini hızlandıracak, yabancı sermaye hareketlerini hızlandıracak bir ABD-Türkiye stratejik açıklaması önemli olmaya devam edecek. AB-Türkiye ilişkileri, Türkiye-Rusya ilişkileri, bölgedeki hareketlilik, özellikle bayram sonrası Suriye ve Kuzey Irak'taki yapılanmaya karşı Türkiye'nin atabileceği olası haklı gerekçelerle atabileceği adımlar tamamı takip edilecek dolar TL üzerinde. Onu net olarak söyleyeyim. Ama tekniksel olarak baktığımda 16-16.50'ye bir geldik. Orası önemli bir destek. Daha önce dirençti, şimdi destek oldu. 16-17 bandı içinde 17'yi aşmadan kalabilmek önemli ana senaryoda. Çünkü tekrar 17 evlere gitmek ve geçmek bu kadar önleme rağmen sıkıntı olabilir. Önemli olan 16-17 içinde bir müddet kaldıktan sonra eğer 16 altına da geliniyorsa, işte dolar endeksi mola vermeye devam ediyorsa aşağıda 14.50-15.50 gibi bir bant var. Artık burası bir dip oldu gibi. Çünkü yavaş yavaş 200 günlük ortalamalar da oraya doğru evriliyor. Uzun vadeli ortalamalar oraya doğru evriliyor. Hani rekabetçiliği de baz aldığımız ihracat noktasında Çok da aşağı hani gelinmesi değil, belli bir dengede stabilize olması kurun çok daha önemli. Zaten bütün paydaşlar, reel sektör dahil bu konuda mutabık. İzleyeceğiz, göreceğiz ama temkinli olmakta dediğim gibi fayda var. Önemli olan 17, 17, 15 bir kez daha geçiliyor mu? Yoksa 16, 17 bandı içinde zaman devam ediyor mu? Zaman kazanımı hatta 16 altına geçiyorsa dediğimiz bölgeye iniş gerçekleşiyor mu? Bu noktalarda takip etmeye sürdüreceğiz sevgili Beste.
Teşekkür ederim Cüneyt Hocam. Altına da geçmek istiyorum çünkü altında da aslında sert bir düşüş görüyoruz. Ons altın son 1,5 ayın dibini gördü. 1800 doların altına geriledi. Gram altın bugün baktığımızda sabah saatleri itibariyle 964 lira seviyesindeydi. Altındaki düşüşün sebebi nedir? Altınla ilgili öngörüleriniz neler? Onu da merak ediyorum.
Bu arada bir şey de belirtelim. Bizim yayınlarımızda güzel bir format yapıyor sevgili arkadaşlarımız. Bizim aramızdaki o ekran anlık bir ekran. Yani bizim yayını izlerken bizim konuştuğumuz anda gerçekleşen fiyatlamalar o ekranda var.
Evet.
Birçok önemli fiyatlamanın orada olduğunu görüyoruz. Onu bir hatırlatalım izleyicilerimize.
Evet.
Hani interaktif bir ekran olmuş, güzel olmuş. Orada da emek veren arkadaşlara bir teşekkür edelim. Şimdi altın noktasında seninle şu yorumu yapmıştık. Yani binin altı zor dendiği bir ortamda fiyatlar öyle bir gelişir, haber akışı öyle bir değişir ki mümkün olmayan da mümkün hale gelebilir. Her iki yönde. Yukarı yönlü de aşağı yönlü de. İşte biz bunu geçen hafta seninle söyledikten sonra, yani binin altı muhtemel dediğimiz andan itibaren binin altını test etmeye başladık. Neden? Çünkü iki sebepten. Birincisi dolar TL 17-17.50 bandından 16-17 bandına indi. Bir geri çekilme. Çünkü hep söylüyoruz. Yani ons altını da anlatıyoruz ama gram altın tarafında iki parametre etkili oluyor. Dolar TL ve ons altın hareketleri. Her ikisinde de geri çekilme oluştuğu andan itibaren aşağı yönlü geri çekilmelerde hız kazanıyor. Şu an yaşadığımız o. Ama önce bir ons altını anlatalım. Yani FED şahinken, Avrupa Merkez Bankası şahinleşmeye hazırlanırken ons altının üzerindeki baskı da artıyor. Dolar endeksi yüksek kalmaya devam ediyor. ABD tahvil faizlerinin yükseliş tarafında kalma süreci masada kalmaya devam ediyor. Bu kısa sürede, kısa vadede altını baskılamaya devam ediyor. Fiziksel talepte bir değişim yok ama global ölçekte ETF tarafında, yani altın fonları tarafında da çok belirgin bir long pozisyon, yani uzun vadeli yukarı yönlü pozisyon birikimi görmüyoruz teknik olarak. Onun için de altında 21 aylık ortalamanın altında bir sarkma gördük. Bu çok önemli çünkü taşıyıcı kolu 21 aylık ortalama. 1800'ler oralar, onu belirteyim. An itibariyle de 1790'lara kadar gelmişiz.
Ons altında 1800 altında kalınması demek düzeltmenin devam etmesi demek. 1800 üzerine geçip 1800 üzerinde kalıp 1850, 1865, 1921'lere ulaşmalı ki bir kere düşüşten kurtulsun. Hatta oraları geçmeli, 2080'leri geçmeli ki yeni bir yükseliş trendine ulaşsın. Bunları hep hatırlatıyoruz. Ama 1800 altında kalmaya devam edersek dikkat edeceğimiz bölgelere geliyoruz. 1700, 1750, hatta 1650, 1750 bandı aşağıda altının destek bulacağı, yukarı yönlü trendin sınanacağı bölge olacak. Oraya geri çekilmelerde alım fırsatı olacak. Ons altın tarafı. Gram altına bunu sevgili Beste. 1000'in altındayız ve an itibariyle grafiği de şöyle açtığımda 964 görüyorum. Şimdi tam 55 günlük ortalama 962. Belli teknik ortalamalar, teknik bakışlarla zenginleştirmeye gayret ediyoruz yayınlarımızı bilhassa. Net olarak söyleyeyim. 1000'in altında kaldıkça 950-965 bandı zaten hedefliyorduk. Oraya geldik. Oranın altına sarkma devam ederse dolar TL ve ons altına bağlı 900'lere doğru çekilme oluşursa kademeli alım fırsatıdır. Bir kez daha hatırlatalım. Yukarı yönlü gidişlerde karını realize etmeyen kısa yatırımcının şu an altın satması rasyonel değil. Orta ve uzun vadede zaten altını bir güvenli liman olarak ve hem getiri hem güvenli liman olarak gören yatırımcının da şu an yeni alımlar için ya da almamış olan yatırımcı için yeni alım fırsatının olduğu bir dönem geçiriyoruz. Altın hissesi. Yani 200 günlük ortalama 825'lerde. Demek ki 900, 950 altına gelsek de 800-850 artık gram altında dip olmuş. Net. Bakın görür görmez ayrı. Az önce söyledik. Binin altının da görülmeyeceği söyleniyordu. Biz muhtemel olduğunu söyledik. Olup olmaması tamamıyla piyasa hareketlerine bağlı ama biz teknik bakışı da burada veriyoruz ki izleyicilerimize rehberliğimiz geniş olsun. Onun için kısa vadede 1000 üzeri taşmalar 1060 geçilmediği sürece kar alım yeridir. Çünkü 1060'ın üzerinde 1100, 1200 gibi hedefler var. Hatta uzun vadede daha yukarı yönlü hedeflerden de bahsedebiliriz. Ama 1000'in altında da kademeli alım bölgesi olduğunu bu teknik seviyelerde bir kez daha hatırlatalım. Muhakkak altın portföylerde olmaya devam etmeli. Geri çekilmeler alım fırsatıdır. Kısa vadede al-sat yaparken de lütfen kullandığınız platformun ya da kullandığınız bankanın verdiği o spread'e dikkat edin. Aradaki makas çünkü sizin kar noktanızda etkilidir. Makas ne kadar açıksa alım satımınız o kadar zorlaşır. Makasın kısalması önemlidir. Onun da altını çizelim sevgili Beste.
Teşekkür ederim Cüneyt Hocam. Son olarak borsayı da sormak istiyorum. Çünkü BIST 100 endeksi de aslında 2554 seviyelerinden başlamıştı Haziran ayına ama 2405 puandan kapandı. Haziran ayını 2405 puandan kapattı. Bu negatif durumu, negatif aylık kapanışı nasıl değerlendiriyorsunuz BIST 100 endeksi ile ilgili?
Çok uzun bir süre pozitif ayrışmıştık. Ama bunun bir kar satışı getirebileceğinin uyarısını yapmıştık seninle geçen haftalarda. Çünkü ABD borsaları düşüyorsa, buna bağlı olarak Avrupa, Asya borsaları da düşüyorsa bir yere kadar dayanabilirsiniz, ayrışabilirsiniz. Bir noktadan sonra siz de etkilenirsiniz. Tamam, yabancı payı düştü, yerli borsayı destekliyor, yerli alımları, bunlar önemli ama bir yere kadar. Bir noktadan sonra kendi içindeki konsolidasyon da sağlıklıdır bu arada. Onu da net olarak söyleyelim. 2550-2600'ü geçemeyince, orası önemli bir bölge. Gelen her tepki orada sönümlenince 2500 altına geçişler başladı ve 2400 pivotu hatta onun altında gördük. An itibariyle 2400 üzerinde kapanışlarla haftayı bitirmeye çabalıyor. Bu önemli. 2400 çünkü altında kaldıkça, 2439 var. 2400 altında kaldıkça 2300, 2350'ler, hatta 2200, 2250'lere kadar geri gelme potansiyeli. Bu trendi bitirmez. Borsada hala söyleyelim, yukarı yönlü potansiyel masadadır. Bu teknik bir düzeltmedir. Geri çekilmeler kuvvetli, bilançosu kuvvetli, beklentisi kuvvetli, geleceği potansiyeli olan, temettü verimli yüksek hisselerde hala alım fırsatıdır. Örneğin demir çelik sektöründe yaşanan ve diğer bazı sektörlerde yaşanan geri çekilmeler geçtiğinde o sektörlerdeki sanayi dahil birçok sektördeki güçlü hisselerin performansı yeniden masada olacaktır. Şirket geri alımları da devam ediyor. Şirket ismi vermek istemiyorum. Yatırım danışmanlığı kapsamına girsin istemem. Sektör olarak konuşuyorum ama bu arada bankacılık sektöründe özellikle bakacağım. Karlılığı üzerinde son BDDK kararları etkili olur mu olmaz mı? İşte Merkez Bankası kararları etkili olur mu olmaz mı tartışılıyor. Enflasyon muhasebesi dendi. O 2023'te belki ancak olur. O yabancı bir yani Türk ya da bankası bulunan ama yabancı taraftaki bir muhasebeleşme olduğunu da gördük. Bankacılık endeksinde 1900-2000'leri aşağı kırmaması çok önemli olacak. An itibariyle bankacılık endeksi 1958'lerde. Borsa İstanbul'da tekrar yükselişe geçmesi için 2500-2600 bandı içine gelip orayı geçecek kuvveti bulması ve yeni rekorlara uzanması gerekecek. Dolar bazlı büyük resimde 2 sent minimum hedefimizde masada kalmaya devam ediyor. 1.25-1.50 bandı içinde konsolide olmaya gayret ediyor. 1.75 geçildiği andan itibaren dolar bazlı 1.75 sentler ya da 175'ler çok rahat 2 sentlere, 200'lere kadar gidebilecek bir endeks. Çünkü 3 defa 5.1 senti gördük. Özetle enflasyon ya da birçok problem varken üreten şirketlerin ortağı olmak, değer yatırımcısı olmak, kısa vadede alsat dışında onu yapabilen finansal okuryazarlığı olanlar ayrı ama orta ve uzun vadede güçlü şirketlere ortak olmak gerçekten önemlidir ve kıymetlidir. Onun bir kez daha altını çizelim. Biz bunu birçok örnekte gördük. Daha 2 sene önce çok düşük gözüken fiyatlamalardan önemli şirketlerin ciddi primler yaptığını gördük. Bunu unutmayalım. Hisse seçimi çok kıymetlidir. Onu da hatırlatalım.
Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi bir hafta sonu diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.